İyi günler, ben Sensei Hakan Alpay. Coğrafya kader mi değil mi? Evet, bunun üzerinde çok konuşmalar var, tartışmalar var. Ee, tabii her zaman olduğu gibi hiçbir tartışmanın sonunda galip ve mağlup belli olmaz. Herkes kazandım der. Bu bize sorulan tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar şeklindeki bir soruyla aynı böyle kısır döngü içinde geçebilecek bir olgu diyelim, cümle diyelim. Evet, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail Devleti Rusya'nın bastırmasıyla, Rusya'daki kilisenin bastırmasıyla eğer Filistin topraklarında kurulmamış olsaydı Orta Doğu kan gölüne dönmeyecekti. Birinci Dünya Harbi'nde Hitler'in ortaya koymuş olduğu katliamlar, yapmış olduğu saldırılar, Yahudilere karşı acımasız katliamları karşısında yerle bir olan bir Almanya için Amerika Senatosu'nda komple bu ülkeyi kaldıralım diye karar aşamasına geliniyor. Daha doğrusu konuşuluyor e, senatörler arasında Amerika'da. Oraya bir insanlık parkı yapalım diyorlar. Bu kadar katliam yapan bir ülkeye yaşamaması gerekiyor şeklindeki fikirler var. Fakat bir kişi diyor ki peki Mozart'ı ne yapacağız? Bach'ı ne yapacağız? Freud'u ne yapacağız? İşte yazarlar, çizerler, bunlar ne olacak şeklinde, yani sanat ölecek şeklinde bir ima var ve bundan vazgeçiliyor. Eğer o zaman bu olsaydı, Avrupa'nın göbeğine bir İsrail devleti olsaydı, bugün Avrupa ne halde olacaktı? Etrafındaki Hollanda'sı, Fransa'sı, Avusturya'sı, Çekoslovakya'sı, İsviçre'si, Polonya'sı, bunlar Danimarka'sı, Avrupa bir kan gölüne dönecekti. Aynı şeyi orada da yapacaklardı. Ama Rusya'nın ısrarı, işte o meşhur Kutsal Dağ dedikleri Siyon, Siyonizm gelen şeyi temelindeki olan yer, Girit'ten Mısır'a gelen ve Mısır'dan o topraklara geçen Filistinlerin neyi oldu? Kaderi oldu işte. Şimdi Avrupa Birliği, Avrupa sesini çıkarmıyor, sessiz kalıyor. Her türlü silahını gönderiyor. Başta Amerika'sı, Fransa'sı, İngiltere'si, Almanya'sı olmak üzere her türlü yardımı yapıyorlar ve bugün binlerce insan ölüyor, öldü. İşte hadi bakalım buyurun. Orada yaşamak kader mi değil mi coğrafya? O yüzden biraz empati yapmak lazım. Empatisinin ötesinde de dik duruş ve biraz ses çıkarmak lazım. Ses çıkarmak lazım.